Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Neredeyim? Olmayı en çok istediğim yerdeyim. Gazze yolundayım. Hepinizin bildiği gibi 1-15 Eylül tarihlerinde Tunus'taydık ve Sumud filosuna dahil olmak üzere büyük bir umutla bekliyorduk ama maalesef oradan gemilere dahil olmamız mümkün olmadı. Çok büyük bir hüzünle Türkiye'ye döndükten sonra nasıl gidebilirim, başka hangi girişimlerde bulunabilirim diye çok mücadele ettim ve en sonunda bugün İtalya'dan Otranto limanından kalkacak olan vicdan gemisine dahil olabildim. Çok teşekkür ediyorum bu süreçte bana verdiğiniz destek için. Muhtemelen çok kişinin duası kabul olmuştur. Şu anda Özgürlük Koalisyonu'yla beraberiz. Özgürlük Filosu Koalisyonu'yla birlikte yol alıyoruz. Ve gerçekten Gazze'nin umudu olan, Gazze'nin onurunu yüklenmek isteyen, insanlığın vicdanını taşıyan vicdan gemisiyle inşallah birazdan yol alacağız. Dua eder, dua bekleriz. Bu kutlu seferin sizlerin desteğine ihtiyacı var.